İş Dünyası'ndan herkese merhabalar. Bu hafta Ankara'nın en başarılı marka yüzlerini sizlerle buluşturmak için karşındayız. İş Dünyası başlıyor. Öcal Fidanboy tarafında Ankara'da kurulan bir danışmanlık firmasının ziyaretçisi olduk. İzliyoruz.
Sevgili izleyiciler, bugün Doçent Doktor Öcal Fidanboy ile birlikteyiz. Kendisiyle bilişim danışmanlığı hakkında bir sohbet gerçekleştireceğiz. Dilerseniz Öcal Bey'i tanıyalım. Nasılsınız Öcal Bey?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu nazik davetiniz için çok teşekkürler tekrardan. Çok memnun oldum. Bilişim yönetimi danışmanlığı üzerine sizin de bahsettiğiniz gibi yaklaşık 25 yılı aşkın bir süredir çalışmalarım devam ediyor. Ve aynı zamanda Ostim Teknik Üniversitesi'nde yönetim konusunda ve aynı zamanda yazılım kalitesi, yönetim bilişim sistemleri konularında dersler veriyorum. Firmamızdan isterseniz kısaca bir bahsedeyim.
Lütfen.
Firmamız kurulalı yaklaşık 9 yıl kadar bir süre oldu. Fidanboy Akademi ve Danışmanlık firmamızda özellikle teknoparklar gibi özellikle bilişim firmalarının yoğunluklu bulunduğu yerlerde bilişim yönetimi alanında danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Çalışma alanlarımız özellikle bilişim yönetimi alanının model ve standartları yönünde yoğunlaşıyor. Özellikle ve Teknopark'taki bilişim firmalarının ihtiyacı olan CMMI Bütünleşik Yetenek Olgunluk Modeli, SPICE ISO IEC 15504 modeli ve aynı zamanda çevik yönetimde çok önemli bir model olan Scrum modeli üzerine çalışmalarımız var. Aynı zamanda AKAP standartları, askeri standartlar gibi birçok standartlarda da aktif bilişim yönetimi danışmanlığı hizmetleri vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim sizlere bilgilendirmeniz adına. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bilişim yönetimi alanı ülkemizde gerçekten çok önem kazanan ve gittikçe yerini daha fazla sağlamlaştıran bir alan. Bilişim firmalarının bu anlamdaki CMMI, SPICE gibi modellere ve Scrum gibi uygulamalara çok daha fazla ağırlık vermelerini ve bünyelerinde bu çalışmaları devam ettirmelerini umuyorum.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de çok teşekkür ederim. Saygılar.
Efendim, Öcal Bey'le sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.